Reisicumhur'a gönderilen istidanın zeylidir ki mecbur oldum yazmaya. Bana hücum eden garazkârların en esaslı sebebi Mustafa Kemal'in dostluğu ve tarafgirliği vesilesiyle beni eziyorlar. Ben de o garazkârlara derim ki, ölmüş gitmiş ve dünyadan ve hükümetten alakası kesilmiş bir adam hakkında otuz sene evvel bir hadis-i şerifin ihbarıyla Kur'an'a zararlı öyle bir adam çıkacak dediğimi ve sonra Mustafa Kemal o adam olduğunu zaman gösterdi. Ben de beş yüz seneden beri kahramanlığıyla ve hakperestliğiyle dünyaya meydan okuyan kahraman bir ordunun şerefini ve zaferini hilaf-ı hakikat olarak Mim Kemal'e vermediğim için garazkâr dostları beni yirmi senedir bahanelerle tazip ediyorlar. Evet, mahkemede ispat ettiğim gibi şerefler, müsbet hayırlar, maddi manevi ganimetler orduya, cemaate verilir, tevzi edilir. Kusurlar, menfi icraatlar başa, reise verilir diye bir kaide-i hakikatla kahraman ordunun ve bilfiil asker ve asker başında çalışan cesur zabitlerin zaferleri ve şerefleri Mustafa Kemal'e verilmez. Belki kusurlar, hatalar yalnız ona verilir diye beni onu sevmemekle ittiham edenleri kahraman orduyu sevmemekle ve şereflerini kırmakla ittiham edip onlara hain millet nazarıyla bakıyorum. Bu hakikati mahkemede ispat ettiğim gibi onun muannit dostlarına da ispat etmeye hazırım. Ben bu mübarek milletin bahadır ordusunun milyonlar efradı ve zabitlerini severim, hürmetlerini, haysiyetlerini elimden geldiği kadar muhafaza ediyorum. Benim karşımdaki garazkâr muarızlarım bir tek adamı sevmek yolunda milyonlar efrada manen ihanet, belki adavet ediyorlar. Evet, çok emarelerle bildik ki bana hücum edenleri tahrik eden Mustafa Kemal'e itirazımdır ve ona dost olmadığımdır. Başka sebepler bahanedir. Bunun için mecbur oldum ki o muarızlarıma derim, o beni taltif etmek ve bütün vilayat-ı şarkiyeye vaiz umumi yapmak için Ankara'ya istedi. Ben oraya gittim. Bu gelen üç madde beni onun dostluğundan vazgeçirdi. Yirmi sene inzivada azap çektim, dünyalarına karışmadım. Birinci madde, bir hadis-i şerifin ahir zamanda ananat-ı İslamiyenin zararına çalışacak diye haber verdiği adam bu olduğunu ef'aliyle göstermesidir. Ben otuz altı sene evvel o hadisi tefsir etmiştim. Aynen bu adama manası çıkmış, mahkemedeki müdafaatımın üçüncü esasında izahı var. İkinci madde, bir şeyin vücudu ve tamiri ve hayatı, ona ait bütün erkan ve şeraitin vücuduyla olabilmesi ve o şeyin ademi ve tahribi ve ölmesi bir tek şartın bozulmasıyla olduğu bir kaide-i hakikattır. Umumun dillerinde tahrip tamirden çok kolaydır diye darb-ı mesel olmuştur. Bu kat'î kaideye binaen meydanda görünen ehemmiyetli kusurlar ve tahribatlar o kumandanın hatasından ve ehemmiyetli şerefler ve zaferler ise ordunun kahramanlığından geldiğinden o fenalıkları ona, o iyilikleri orduya vermek lazım gelirken, bütün bütün aksine olarak cemaatin hayrını baştaki bir ferde ve o ferdin şerrini cemaate vermek dehşetli bir haksızlık olmasıdır. Üçüncü madde. Cemaatin hayrını ve ordunun zaferini başa vermek ve o başın kusurunu cemaata isnat etmek ise binler hayırları bir tek hayra indirmek ve bir tek kusuru binler kusur yapmaktır. Çünkü nasıl bir tabur bir dehşetli düşmanı öldürse, her bir neferi bir gazilik rütbesini alır ve yalnız binbaşısına verilse, binden bire iner, bir tek gazi olur. O binbaşının hatasıyla zalimane bir katil yapılsa ve ona verilmeyip tabura verilse, o bir tek katil bin cinayet hükmüne geçerek bin neferi mesul eder ve cezaya çarpar. Aynen öyle de meydandaki görünen ehemmiyetli kusurlar onları işleyen ölmüş adama verilmezse, beş yüz belki bin seneden beri gaziliğini ve hakperestliğini dünyaya gösteren ve ferman-ı şerefini ve Kuran bayraktarlığını kılınçlarıyla ve kanlarıyla imzalayan bir orduya havalesiyle o kusurlar binler derece ve erkanları adedince ziyadeleşir, o ordunun pek parlak mazisini dehşetli karartır ve bu asrın ordusunu geçen asırların aynı orduları önünde mahcup ve mesul eder. Ve mevcut şerefler, zaferler tek adama verilse binler derece küçülür, erkan ve efrat adedince gazilik ve hayırlar bir tek hükmüne geçer, söner. Daha kusurlara karşı kefaret-ü zünüp olmaz. İşte bu sebepler içindir ki ben onun dostluğunu bırakıp onun yerinde ehemmiyetli bir zamanda içinde bulunduğum ve tesirli hizmet ettiğim o ordunun dostluğunu aldım ve binler derece daha ehemmiyetli şerefini muhafazaya Risale-i Nur ile çalıştım. Emirdağ'ında Said Nursi. yirmi senede kaç vilayetin zabıtaları kıyafetime ilişmedi. Yalnız yirmi beş sene evvel Ankara valisi Nevzat Bey cebren kıyafetime ilişmek istedi. Hem muvaffak olamadı, hem kendi kendini intihar etmekle tokadını yedi. Hem Afyon valisinin büyük bir memuru cebren kıyafetime emir vermesine mukabil, Emirdağ'ın küçük bir adliye memuru ona mukabele edip kanun haricinde hiçbir şey yapamayız demiş. Kanunperestliğini göstermiş. Hem buranın kaymakamı evham etmeyip bana zulmetmediği için o vicdanlı zatın tebdiline çalıştılar. Hem camiye, cumaya gitmeye beni men eden merdumgirizlik hastalığıyla beraber maddi birkaç hastalığa binaen bir hafta rapor verip beni ifademi almaya sevk etmemek için doktorluk kanunu ile amel ettiğime binaen ta Afyon'dan iki doktor gönderip onun raporunu bozmak, onu da mahkemeye vermek derecesinde keyfi kanunlara maruz olmuşuz. Adliyenin şahs-ı manevisine ve dahiliye vekiline beray malumat takdim edilen ve Emirdağ'ındaki istintakta verdiğim ifadenin haşiye ve lahikasıdır.
Bu yirmi beş seneden beri hiçbir gazeteyi okumayıp dinlemediğim halde dünkü gün bana hizmet eden bir adam gazetenin bir parçasını bana okudu. İçinde Ankara Maarif Dairesi iki milyon zararla hem yine Ankara'da otomobil garajı binası, aynı vakitte İzmir'de ehemmiyetli fabrika, hem aynı vakitte Adana'da büyük bir binanın tamamen yandığını işittiğim vakit, pek çok teessür ve yazıklarla bu fakir millete acımakla, aynı zamanda bütün ömrümde çekmediğim bir sıkıntı içinde, hiçbir mahkemede benim gibi ihtiyar ve hasta halimde dört buçuk saat mütemadiyen ifademi sual cevaba mecbur olduğum bir zamanda, eğer bura adliyesinin insaniyeti ve bir derece şefkati olmasaydı, katiyen dayanamadığım gibi kat'î karar vermiştim ki, sert bir sözle bu soğukta, bu hastalığımda hapse girmeyi gözüme almıştım. Hatta bana hizmet edenin birini odamda yatırmak, birisini de birine bir tokat vurup benim hizmetim için hapse, yanıma gelmek için karar vermiştik. Fakat bura adliyesinin insaniyeti ve inayet-i ilahiye bana sabır verdi, tahammül ettim. Bu acip vaziyetim ve asılsız evhamın sebebini merak ettim. Gençlik rehberinin resmen tab edilmesi ve intişarı pek çok mektepleri tenvir etmiş, hatta Ankara Darülfünun'undaki ve İstanbul Darülfünun'undaki kıymetdar gençlerin Risale-i Nur'un esasatını bu vatan milletinin saadetine bir vesile olduğunu bilmeleri ve pek çok muallimler hamiyet-i milliye ve vataniye ve haysiyet-i ilmiye cihetiyle Risale-i Nur'a kemal-i iştiyak ile alakadar olmaları Maarif dairesinin nazarı dikkatini celbetmiş. Nurlara karşı bir derece beğenmemek tarzında bir ilişmek istemişler. Hatta burada gençleri elde ediyor, matbu gençlik rehberiyle mektep talebelerinin nazarlarını dine çeviriyor diye ihbar edilmiş. Bunun üzerine hem bana hem ekser Risale-i Nur şakirtlerine bazı vilayetlerde ilişilmiş. Halbuki ben medreseden çıktığım için hocalardan istimdad etmek lazımken bütün kuvvetimle Maarif dairesine ve mekteplilere itimat edip onlara dayanmak istiyordum. Çünkü Nur dairesine girenlerin çoğu mekteplilerdir. Hocalar azdır, çoğu çekindiği halde mektepliler kemali takdirle nurlara sahip çıktığından kalbimden derdim. İnşallah Maarif dairesi nur şakirtlerini himaye edecek ve yardımları beklerken birden bize bu yeni taarruzun sebebi matbu gençlik rehberinin ahirinde nur şakirtleri hükümetin müsaadesine binaen mümkün olduğu kadar nur dershaneleri açılmak münasiptir diye bizim gizli düşmanlarımız Maarif dairesini aleyhimize çevirmeye çalışması bir vesile oldu.
Şimdiye kadar o düşmanlarımız desiselerle kaç defa adliye cihetiyle bizi perişan etmek istediler. Muvaffak olamadılar, bir şey de çıkaramadılar. Sonra müteassıp ve enaniyetli ve resmi makamlardaki hocaları aleyhimize sevk etmeye çalıştılar. Onda da bir şeye muvaffak olamadılar. Şimdi en ziyade bana yardıma güvendiğimiz Maarif dairesini aleyhimize istimal etmekle bu hükümetin bazı memurlarını üç mahkemede kat'î beraat kazandığımız cemiyetçilik ve tarikatçılık bahanesiyle geniş bir dairede biçare masum nur şakirtlerine ve beni Risale-i Nur'un mütalasından mahrum etmeye çalıştıkları bir zamanda ve benim acınacak dört buçuk saat istintakımın aynı vaktinde Maarif dairesinin sebepsiz yanması ve söndürülmesine hiçbir imkan bulunmaması ve tamamen yanması tesadüfe benzemiyor, bir eseri hiddet görünüyor. O ifademin ahirinde ve aynı zamanda demiştim ki, beni bu gurbette, yalnızlıkta, kitaplarımın mütalasından mahrum etmeyiniz. Yoksa hem bana hem bu vatana yazık olur. Haşiye, işte yazık oldu. Belki zemin yine zelzeleyle hiddet eder dediğimden üç dakika sonra üç saniye devam eden zelzele ve o fıkrayı mahkemede tekrar ettiğim aynı zamanda ya gece veya gündüzde zemin ateşle Maarif dairesine saldırması ve mahkemece dört defa ispat edilen çok defa zelzelenin Risale-i Nur'a ve şakirtlerine taarruzun aynı zamanında gelmesi elbette bunda tesadüf olamaz. Demek bu vatanın ve milletin ve asayişin büyük bir temel taşı olan Risale-i Nur'un hakikatlarıdır ki böyle vukuatlı tokatlarla bu milletin nazarı dikkatini Kur'an'ın hakiki ve hakikatlı ve kuvvetli bir tefsiri olan Risale-i Nur'a çeviriyor, milleti ona teşvik edip muarızlarına şefkat tokadı vuruyor. Şimdi nasıl sadaka belayı def ediyor, öyle de Risale-i Nur bu memlekette belanın define vesile olduğu çok hadiselerle tahakkuk etmiş. Bu defa da Risale-i Nur'a hücum edildiğinin aynı zamanda bu yangın belasının gelmesi Risale-i Nur belanın define vesile olduğunu ispat ediyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, nasıl ki Eğirdir'de Asa-yı Musa'yı müsaade eden ve mahkemeye veren adam kendisi iki sene hapis cezası ile tokat yedi ve Hüsrev'e hiddetle bir ay ceza veren hakimin istifaya mecbur olmasıyla ve refikasının oradan müfarakatıyla bir nevi tokat yemesi gibi, aynen burada dahi size leffen gönderdiğimiz pusulada yazılan tokatlar kat'î gösteriyorlar ki biz bir himayet ve inayet altındayız. Bize ilişenler ahirette şiddetli tokatlar yiyecekleri gibi Dünyada dahi bir kısmı çabuk çarpılır. Hem bu defa bize hücumların aynı zamanında kış çok hiddet etti, şiddetli soğuk ve fırtına ile havanın kızdığını gösterdiği gibi hücumları durmasıyla ve nurcuların ferahlanmasıyla bu zemherir günleri Nevruz günleri gibi gülmeye başladı. O tebessüm devamla manevi bir müjde ve teselli veriyor kanaatindayız. Bu defa pusulada yazıldığı gibi hiçbir şeytanın da kimseyi kandıramadığı acip ve maskaraca bir iftira etmekle teveccüh âmmeyi hakkımızda kırmaya çalışan resmi polisler aynı zamanda tokatlarını yemesiyle gösteriyor ki bize hücum edenler iftiradan başka hiç çare bulamıyorlar, başka çareleri kalmamış. Hem biz de çok dikkat ve ihtiyat etmeye, böyle şayialara ehemmiyet vermemeye mecbur oluyoruz.